Evet arkadaşlar, arımızı takip ettik. Oradaki yaptığımız bir hatadan dolayı arının tarlacı olanları, yani tarlacı denilen çalışmaya giden arılar ertesi gün tekrar buraya gelmişler. Şu an arının yarı mevcutu burada. Burada yukarıda arkadaşlar. Arının yarı mevcudu. Gösterebilirsem size buradan göstermeye çalışacağım. Evet, flaşımı da açtım. Şimdi buradan böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi orada yukarıda çalışıyorlar. Evet, bir avuç da orada arı var. Bunlar da burada mücadele ediyor. Ama bunların anası yok. Petek örüyorlar, dalak yapmışlar. Akşam bunun bütün tarlacısı gelince, bu arının bütün tarlacısı gelince biz bu arıyı buradan tekrar alacağız. Kovanımızın içine geri koyacağız. Biz kovanı buradan dört beş kilometre uzaklaştırmamız gerekiyordu. O an yapamadık. Kovanı aşağıya koy, koyduk. Az ileri şöyle bir elli altmış metre aşağıya. Ve kovanı açık bıraktık. Eğer kovanı kapatmış olsaydık, yani kovanımız kapalı olsaydı, ee, kovan kapalı iken gelemezlerdi. Kapatmadığımız için tarlacı arılar sabah tekrar uçuşa çıkınca eski alıştıkları yerin krokisine, hafızalarında orası olduğu için geri buraya gel- gelmişler. Yani bizim aldığımız oğul şu an ikiye bölünmüş. Biz bu yarım olanı da alacağız. Tekrar geri onun içine koyacağız. Orada çünkü ana arımız var. İçindekilerin çoğunluğu yavru onun. Bal geliyor oraya şu an. İçine biz besleyici şerbetle e, kek koymuştuk. Arılar da onunla muhtemelen yediler ve bal yaptılar. Çok fazla tarlacısı yok onun. Uçuş yok çünkü önünde fazla. Tek tük. Biz şimdi buradaki tarlacıları alıp hava kararınca alacağız ama dışarıdakilerin hepsi gelsin diye bekleyeceğiz. Hava kararınca bu arıyı alıp kovanın içine koyacağız arkadaşlar. Böyle böyle öğreneceğiz. Bilmiyoruz yani. Arıcılığı öğreneceğiz yaşaya yaşaya.
Beş tavuğa kadar olur.
Merhaba arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karlık Köyü'ndeyim. on gün önce kovana almış olduğum arımı ziyarete geldim, arıyı. Bakacağız arının durumuna. İnceleyeceğiz. Arı için ne yapabiliriz? Onlara bakacağız. Kovanımız koyduğumuz yerde duruyor. Benim için yeni bir serüven bu arıcılık arkadaşlar. Evet, kovanımız burada. Bakacağız mevcudu ne durumda? Ana arısı var mı? Günlük yumurta atıyor mu? Çok mevcudu küçük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmıştık. Deliği de küçüktü. Şimdi üzerime giyip kovanı açıp bakacağım arkadaşlar. Kıyafetimizle. Evet arkadaşlar. Düştü yere. Körük yakar mıyız bilmiyorum ama arı kıyafetimizi giyeceğiz. Emniyetimizi almak zorundayız.
Şimdi kovanımızı açacağız. Bakacağız içerisindeki mevcut ne durumda. Ana arımız görebileceğiz mi? Yani ben de acemiyim bu işte. Bu bir kovanla uğraşarak öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı bir alalım buradan. Evet. Kamerayı bir alalım. Şu tahtayı genişletebiliriz herhalde. Şöyle çekelim arılar. Bakalım ne yapıyor. Şöyle bir açalım. Gördüğünüz gibi arımız kekinden yiyor. Şerbetimiz kalmamış. Şerbet kalmamış. Gördüğünüz gibi. Kamerayı şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Ayarlayabilirsin. Hı. Bu şekilde. Evet. Arımız bayağı çalışıyor. Şu kekimizi bir alalım. Kekimizi şöyle koyalım. Biraz sinirlendiler. Oo, burayı bayağı kabartmışlar arkadaşlar. Güzel. Kek doldurmuşlar. Şöyle göstereyim size arımızı. Peteği kabartmışlar ama çok az bir bölgesi. Bu arı çok az arkadaşlar. Çok az bir arımız var.
Aynı şekilde geri koyuyorum bunu. Şimdi ana arı baktım. Burada ana arı var mı? Görebileceğim mi? Şu çerçeveye bakacağız. Burada yavru yok. Peteğe kabartmışlar ama yavru yok. Burada ana arı yok yani anlayacağınız. O zaman onun ana arısı eski yerinde mi kaldı acaba? Ha, ana arı var. Gördüm arkadaşlar ana arıyı. Bakın size şimdi ana arıyı göstereceğim. Arkadaşlar. Ana arıyı gördüm. Gözüküyor mu bakın şu ana arı. Şu arkadaşlar ana arımız bu. Bakın bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ana arıyı. Şöyle yapayım. Ana arıyı gördüm arkadaşlar. Geziyor ana arımız. Evet arkadaşlar, ana arımız bu. Gördüğünüz gibi gösterebiliyor muyum size? Bakın şu. Parmağımın ucunda geziyor. Bakın şu. Şu ana arı. Şöyle yaklaştırayım. Ana arımız genç. Şu işte arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ana arıyı gördüm var evet. Muhtemelen yeni çitleşti bu ana arımız. İri ve uzun bakın. Gösterebildim mi size bilmiyorum. Ama niye yavru atmamış? Bilmiyorum. Geziyor kovanın içinde. Yani ana arımız burada gördüm. Evet. Şurada gördüğünüz gibi şu ana arı. Bakın arkadaşlar bu. Bu ana arı. Gördünüz mü? Şu arkadaşlar. Bu ana arı. Geziyor. Artık yavrulayacak demek ki. İyi yani ana arı buradaymış. Bizim şimdi arıyı aldığımız yerde halen arı uçuşu var. Orada da bir faaliyet var. Bakabilirsek oraya da bakacağız. Neden uçuyorlar? Ana arıyı gördüm yani arkadaşlar. Ana arımız burada. Size de gösterdim. Kovanın içinde geziyor.
Zaten yavru yok. Bal getirmişler. Bilmiyorum bundan sonra yavru yavru akımı olur mu? Şey, bal akımının içinde yavru yapar mı? Zamanla yaşayacağız, öğreneceğiz. Ama ana arıyı gördüm. Yani kovanda şu an ana arı mevcut. Bakın burada. Buraya geldi. Gördüğünüz gibi şu ana arı arkadaşlar. Parmağımın ucundaki. Şu ana arı. Evet. Bu ana arı arkadaşlar. Gördünüz mü? Geziyor bakın. Hangi arı? Uçağa denk gelmiştir. Kesmiştir. Kesmiştir. Bu şekilde kapattım çuvalımı. Gördüğünüz gibi. Böyle bastırıyorum buralarını. Bu şekilde kapattım. Arımız üşümesin diye bastırıyorum. Ve şimdi kapağını da kapatıyorum. Evet. Sanırım bu sefer becerdim. Arımız artık emin ellerde. Gerisi de şöyle kapağını açalım. Onlar da girsinler. Dışarıdakiler de. Evet arkadaşlar. Şu an oldu galiba. Çuvalla da bastırdık. Güzel. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Artık dışarıda kalan kaldı. Birkaç gün açmayacağız arıyı. Birkaç gün açmayacağız arıyı. Evet. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Böyle. Dışarıda kalan kalacak artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Arımızı burada bu şekilde bırakacağım.
İşte bu işte acemiyiz. Böyle böyle öğreneceğiz. Kovanımızı şimdi çuvalını da taktım. Yani en kısa zamanda buna ya bir yavrulu petek koyacağız ya da yanına bir tane kovan getirip destek vereceğiz ondan. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.